Geçmişten Geleceğe Kanatlı Sevdası kanalımızın kıymetli takipçileri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün sabah kanatlılarımızın bakımını gerçekleştirmek için çıktığımızda güzel bir sürprizle karşılaştık. Benim tahminime göre 3-4 günü daha var diye düşünüyordum ama güvercinlerimizin bekçisi kahverengi fino köpeğimiz yavrulamış. İki adet yavrusu var. Birisi siyah, birisi de siyah beyaz. Çok şirinler. Anneleri şu anda emziriyor. Ben birkaç gün daha günleri var diye düşünüyordum ama demek ki biz yanlış saydık ve böyle bir sürprizle karşılaştık. Şu anda annelerini emiyorlar. Çok güzel, şirin yavrular. İnşallah sağlıkla, sıhhatle büyütür. Evet, şu anda annelerini gördüğünüz gibi annelerinin yanındalar. İnşallah bir sıkıntı olmadan bu yavruları büyütürüz diye düşünüyorum. Ben kanalımızı takip edip destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.